Biz Anadolu'ya bin yetmiş birde geldik. bin yetmiş bir tarihinde geldik Anadolu'ya. Geldiğimiz ilk yer neresiydi siz söyleyin? Malazgirt, Muş'un Malazgirt kazasına gelmiştik. Ceddimiz, şerefli, şanlı, imanlı, Kur'anlı ceddimiz Alparslan bir cuma, işte böyle bugünkü gibi bir cuma gününde elli bin askeriyle, elli bin mücahidiyle, elli bin kişilik gazisiyle, iki yüz bin kişilik Romen Diyojen, Diyojen denilen bir kumandanın, bir Rum hükümdarının, bir Rum başkomutanının emrinde iki yüz bin kişilik bir orduyla bin yetmiş birde Malazgirt'te savaşmamış mıydı? Ve iki saatlik bir savaştan sonra iki yüz bin Rum askerini Anadolu'ya gömmemiş miydi? O kral, o hükümdar, o ordu komutanı Romen Diyojen esir olmamış mıydı? Bunları unuttular mı zannediyorsunuz? Vallahi unutmuş değiller. Tekrar Anadolu'yu elimizden almaya çalışıyorlar. Planları bu, hesapları bu, mücadeleleri bu. Yılların geçmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Bakın İsrailoğulları İsrail devletini kuruncaya kadar, Filistin'de İsrail devletini kuruncaya kadar tam üç bin sene bekledi. Tam üç bin sene. Yani üç bin seneden beri İsrail devletinin kuruluşunu bekliyorlar. üç bin yıl beklemek ne demek siz söyleyin. beş bin yıl da geçse bekleyeceklerdi. Unutmayacaklardı. Susmayacaklardı. Nitekim şimdi bütün dünyayı karıştırıyorlar. Bütün Orta Doğu'yu allak bullak ediyorlar. Bütün felaketlerin altında İsrailoğulları var. Bütün cinayetlerin altında İsrailoğulları var. bin yetmiş birde Anadolu'ya geldik. Biz gelmeden evvel, Müslümanlar Anadolu'ya gelmeden evvel Anadolu, Anadolu'nun adı biliyorsunuz Rumeli'ydi. Yani Rumların memleketi demek. Rum. Rum yani Hristiyanlar. Rumların memleketi Rum eli. Anadolu kelimesi sonra ortaya çıktı. Rumeli. Yani Rumların ülkesi, Rumların arazisi, Rumların memleketi demek. Hala doğuda en büyük vilayetimizin adı bile aynı anlama geliyor. Erzurum ne demek? Erzurum, Arz-ı Rum demek. Rumların arazisi demek. Arz-ı Rum. Hala Erzurum diyoruz. Erzurum demek Arapça Arz-ı Rum. Arz memleket demek. Arz, arazi buradan geliyor. Arz, arazi. Arz-ı Rum, Rumların memleketi. Gelmiş almışsın buraları, fethetmişsin.
E sana bırakmak istemiyor tabii. Hala tekrar Anadolu'yu baştan başa ele geçirmenin yollarını arıyor, imkanlarını arıyor, fırsatlarını arıyor. Siyasi yoldan, ekonomik yoldan, askeri yoldan, şu yoldan, bu yoldan seni zayıf düşürmek suretiyle, seni borçlandırarak, seni suçlandırarak, sana ekonomik yönden, iktisadi yönden hakim olarak tekrar bu topraklara hakim olmaya vallahi mücadele ediyorlar bütün Hristiyanlar.